Merhaba, ben Edip. F tipi adamı dinleyeceğiz. E, bu adamın ne mal olduğunu ben onlarca senedir biliyorum ve bu konuda yazdım. Gerek kitaplarımda, makalelerimde ve gerek videolarımda. Son zamanlarda, yani birkaç sene önce, üç beş sene önce on dokuz soru şey ettim, buna yönelttim. Tabii Hoca Efendi demediğim için herkes o zaman Türkiye'de bütün muhafazakarlar, A K P'liler dahil, nasıl sen Hoca Efendi demezsin, ismiyle hitap edersin, Fethullah demişsin dersin. <laughs> Yani o soruların hiçbirisine cevap vermeyi bile düşünmüyor. O sorular önemli sorulardı, ifşa ediyordu. Neyse, son zamanlarda bir bakıyorsun birdenbire uyandılar. on senedir bunun saçmalıklarını, hezeyanlarını görmüyorlardı, işitmiyorlardı. Birdenbire bakıyorsun gözleri açıldı. Oo, bu adam peygamber işte iftira ediyormuş, işte böyle sapıkmış, böyle sahtekarmış, böyle söylemiş, şunu söylemiş. Yeni keşfediyorlar. Peki şu zamana kadar neydi? Hipnoz altında mıydınız? Ortaktınız. Bu adamı on beş kat büyüttünüz. Göğe çıkarttınız. Gökten ne yağmış ki yer kabul etmesin, etmedi. on yıldır kiminle hangi, hangi yatakta olduğunuzu tanımıyor mu, bilmiyor muydunuz? Neyse, tabii ki belki de siyaset icabı ee, <laughs> öyle zoraki bir şey oldu, beraberlik oldu ama olur mu ya, bu adamla gidilir mi? Ulusal, uluslararası ilişkileri zaten tek başına onu değerlendirsen, ama İslam'la bir alakası yok ki bu adamın, zerre kadar bir alakası yok. Müşriğin ta kendisi, Kur'an düşmanı ya, Kur'an Müslümanlığı sapıklığı diye biliyor bu adam ya. Ama bunu dinleyin, bak bu adam ne rezalet ya. Bu adam bin dokuz yüz doksan beşte demiş, peki o zaman niye hiçbir şey çıkarmadınız, bir şey söylemediniz? Ben yeni işittim. E siz bu adamı izliyordunuz. Bu adam ağzından ne çıksa böyle Hoca Efendi Hazretleri ne muhteşem şeyler söyledi. Hiçbir şey de söyledi yok. Bu adam bomboş şeyler söylüyor. Muhammed Peygamber'i İsa'nın babası yapıyor. <laughs> Yani bir tek farklı bir şeyler söylüyorsa eskilerden, onlar da saçma sapan şeyler, hezeyanlar. Eskinin tüm saçmalıklarını kabul ediyor ve ona da ekliyor. Peygamberle diri görüşmeler yapıyor, onu hortlatıyor, teslim ve kendisini bir yanda köpek gibi yapıyor, kıtmir diyor. Bir yandan da kainatın merkezine Deccal, şey, Mehdi olarak sunuyor falan filan. Bak dinleyin.
Yani Cebrail aleyhisselam çok severim, aşık gibi burnumun kemikleri sızlar, hiç
Bak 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 bak. Ne diyor? Dinlediniz mi? Cebrail'i çok severmiş. Tanımam falan bilmem ama çok severmiş. Nasıl seversin sen Cebrail'i? Diğer melekleri şey diyormuş da, diğer melekleri tanıyor, biliyor. <laughs> Ama Cebrail'i tanımıyor, bilmiyor. <laughs> Meleklerden. Ama çok seviyormuş. Sevgisi nasıl belli olmuş? Çok sevgisi burnu sızlıyormuş.
Burun sızlaması ne oluyor? <laughs> Ben birisi sevince burnum sızlamıyor benim. Bu farklı mutasyona uğramış bir yaratık. <laughs> Ben sevince gönlüm açılıyor, gülümsüyorum, gözlerim açılıyor, hoşuma gidiyor. Bu, bunun burnu sızlıyor. <laughs> Acayip bak. Tam hasta. Beyin yamyamı.
Yani Cebrail Aleyhisselam çok severim, aşık gibi burnumun kemikleri sızlar, hiç görmediğim, tanımadığım bir melek bu.
<laughs> Şöyle tanımadığım bir memek. E çok da severmiş. Nesini seviyorsun? Hello, Cebrail nesini seviyorsun? Sor ona. Nesini seviyorsun? Kur'an'a göre Cebrail Allah'ın emirlerini elçilerine ulaştıran Ruhul Kudüs diyor Allah ona. Ruhul, Ruhul Emin. Güvenilen ruh. Komut, emir. Allah'ın vahyi. Melek o güçtür. Nasıl olduğunu bilmiyoruz. Allah'ın kullandığı güçler vardır çeşitli işler için. Ama vahiy iletişimi için güvenli bir şekilde harfi harfine, kelimesi kelimesine vahyi iletmek için Allah bu gücü kullanıyor. Demek ki o ne şey derse Allah'ın emri oluyor. Cebrail bir şey gelirse bitti. Yani elçi Cebrail'le karşı çıkabilir mi? Cebrail'e karşı çıkıyorsa Allah'ın elçisine karşı çıkmış oluyor. Allah'ın elçisidir. Melekler Allah'ın elçisidir. Resul diyor Allah buna. Resul kelimesi, tekrar ediyorum, elçi için kullanılıyor. Şimdi Allah'ın Resulü elçi olarak, hani kişi olarak değil, hani baba olarak Muhammed aynı zamanda kocaydı. Veyahut da bir devletin diyelim ki bir lideriydi. Lider olarak onun konumu farklı. Veyahut da bir insanlardan bir insandı, pazarda pazarlık yapıyor falan, öyle bir kişi var. Bir de elçi olarak sadece Allah'ın vahyini insanlara iletme durumunda ona itaat farzdır. Çünkü Allah'ın emridir. Kesin ağzından çıkan Allah'ın vahyi oluyor, ayet oluyor. Şimdi bu adam bak Cebrail'le ne yapacak?
O bir parti kursa ben ona diyeceğim ki sen bir parti kurdun ama müsaadenle ben seni desteklemeyeceğim yani.
He yani görüyor musun? İnanılmaz bir şey. İnanılmaz bir şey.
Benim için önemli olan Türk toplumunun vifakı ve ittifakıdır. Yani Cebrail Aleyhisselam çok severim, aşık gibi burnumun kemikleri sızlar, hiç görmediğim, tanımadığım bir melek bu.
Cebrail'i kullanıyor.
O bir parti kursa ben ona diyeceğim ki sen bir parti kurdun ama müsaadenle ben seni desteklemeyeceğim yani.
Yani
Esas benim için önemli olan Türk toplumunun vifakı ve ittifakıdır.
Fethullah Gülen Cebrail parti kursa desteklemem diyor. Şimdi, şimdi güzel kardeşim.
Ne yapıyor? Burada milli duyguları gıdıklıyor. Dini de işin içine katıyor. O arada burnunu sızladığını, aşık olduğunu bir şeye tanımadığı meleklerden birisi ama o kadar aşık ki onu arada şey diyor. Yani bir kendisinin çok evliya birisi olduğunu söylüyor. O arada bu böyle dese, parti kurulursa ben hiç umurumda pazarlık yaparım. Hiç umursamam Cebrail'i. Yani Allah'ın emri. Cebrail kendi kendisine konuşmuyor ki Kur'an'a göre. Cebrail Allah'ın emirlerini ileten melek, Resul, elçi, melek elçi. E bu diyor ben hiç uymam diyor. Uyduruk bir şey ona iftira ediyor. Bir hypothetical, bir e, şart. Hani Cebrail bana bunu yap dese ben bunu yapmayacağım haşa. İnanamıyorum. Ne biçim bir şey söylüyor bu ya? Ha Türk milleti. Cebrail'den de Allah'tan da üstündür. Yani tümüyle gıdıklıyor. Sizin dini, milli hormonlarınızı gıdıklıyor. Birisini gıdıkladı ama ötekiyle çelişti. Ama o arada milli duyguları hormonladığı için siz o çelişkiyi de unuttunuz. Müthiş manipülatör bir tip. Bir şeyim var, bir makalem var, onu lütfen okuyunuz. U S A, U S A yani A B D Ko'nun, A B D Ko'nun atadığı halife çıplak. Uzunca bir makale ama onu okuyunuz. Bir kitap okumaktan çok daha şey. Çok şey olarak yani delilleriyle bu adamın fikri yapısını, fikir varsa, psikolojisini, ulusal, e, uluslararası ilişkilerini deşifre ediyorum orada. Onu on dokuz nokta org'da çok paylaşılan bir makale. Onu, o makaleyi okuyunuz. Bu adam üç tipin orta, e, şey sentezidir. Ebu Hüreyre, Saint Paul ve Machiavelli. Bir din tüccarıdır. Ağlayarak, dini duyguları istismar ederek, palavra yalanlarla işte koca bir cemaat kurdu ve böylece dünyada emperyal güçlere hizmet ediyor, o kadar. Neyse. Allah kurtarsın bunu sizi. Eğer siz bu cemaate kapılmışsanız, menfaatiniz için veyahut da beyinsizliğinizden dolayı beyninizi yemişse bu adam ağlayarak ağlatarak, İnşallah biraz kalmış olan beyninizle tekrar o beyninizi regeneration yaparsınız. Selam ve sevgilerimle.